Arkadaşlarımız, bugün bir araya geldik ve benim için çok anlamlı ve beni çok mutlu eden bir e, yemek oldu, toplantı oldu. Neden? E, bu mesleğe ben ilk başladığım yıllarda mesela Halit Özdemir beraber başlamıştık. İşte Zeynal gibi otuz beş kırk yıldır Hudut babasıyla başlamıştık. Yıllarca Orhan'la beraberdik, Hamit Bey'le, Sait Bey'le. Ya biz bir çeyrek asır beraber hizmet etmişiz kente. Ama ilk defa böyle bir araya geliyoruz. Bu hem üzücü hem sevindirici. Biz yayıncılar olarak toplumun sesi gibi önemli kutsal bir görev yürüten gazeteciler olarak büyük bir felaket yaşamış Adıyaman, Malatya, Kahramanmaraş ve Hatay illerimizde hem vefat edenlere hem bundan sonra hayata yeni adım atan doğan çocuklarımıza karşı sorumluluklarımız ve vazifelerimiz olduğu için özellikle bu kentteyiz. Biriz, beraberiz. Bu kentte toplumun sesi olmayı başaracağız. Aksayan, yürümeyen şeyleri ortaya çıkaracağız. Eksik yapılanları ortaya çıkaracağız. Burada işlerin ve yaraların daha çabuk sarılabilmesini basın mensupları olarak bizler sağlayacağız. Bizim görevimiz bu. Bu açıdan şahsıma da Hamit Bey'e de içimizde değerli arkadaşlarımıza da bu felaket sonrası gel ülkemize, ilimize yerleş, biz depremzede olarak sana sahip çıkarız, sana her türlü iş imkanı da sağlarız, sana pasaport, vatandaşlık da veririz gibi teklif ve öneriler olmasına rağmen biz burayı terk etmedik. Buranın tozuna, asbestlerini solumaya talip olduk. O zaman biz burada birlik ve dayanışma içerisinde olma zorunluluğu olan bir topluluğuz. Zaman zaman aralarımız, aramızda çeşitli nedenlerle dargınlıklar, küskünlükler oluyor. Bunları da sonlandırmak için bizler köprü görevi görüyoruz. Mesela burada Emin Çakır, oğlu Ahmet basın işler ve güzel işler yapıyor. Daha güzelini Abdurrahman Akçal yapıyor. Ama birbirleriyle biraz küslükleri var. Ben bundan memnun olmuyorum. Böyle bir toplantıya gelmişken onlar da birbirlerine merhaba ederek, selamlaşarak küslüklerini sonlandırmaları gerekiyor. Bu il böyle küslük, dağınıklık kaldıracak bir ortam ve durumda değil arkadaşlar.
Zaman zaman bazı gazeteci arkadaşlarıma bakıyorum. Sanki bu deprem Adıyaman'da onları yaşamamış. Öyle bir iki tane kötü örneğiyle eski fırıldaklıklarına veya entrikalarına halen devam etmek içinde veya dışında. Ya arkadaşım, bu kadar büyük felaket yaşamak biz her türlü kırgınlık, dargınlık, küskünlük, husumet, bu gibi şeyleri gündemimizden ortadan kaldıracağız. Birbirimize tutunacağız, dayanışma içerisine gireceğiz, mesleğimizi iyi icra edeceğiz. İyi dinlenen radyolar, iyi izlenen televizyonlar, okunan gazeteler ortaya çıkararak bu toplumun sesi olmayı başaracağız. Şimdi burada gazet, gazeteci arkadaşlarımız var, radyocu arkadaşlarımız var. Radyocu arkadaşlarımız bunca yıldır neden benim yanımda canla başla yer almadılar diye zaman zaman kendi kendime kızdığım oluyordu. Niye? Ya benim kadar radyoculuk mesleğine emek vermiş Türkiye'de cemiyet başkanı sayısı azdır. Ya arkadaş, şu gördüğünüz Ali Dağı'na, bu taraftaki o dağın adı ne Zeynep?
Türmüz.
Oradaki Türmüs'teki dağa, kaledeki tepeye, televizyon ve radyo antenlerine en az beş yüz kere inip çıkan, tırmanan, hayatını tehlikeye atan Yavuzeli dağlarından Gaziantep'ten karasal yayın Adıyaman'a gelmeyi başarmış. Yani o Vizontele'den daha büyük roman ve hikayesi olan insanız kardeşim. Benim kadar Türkiye'de mesleğe hizmet eden cemiyet başkanı sayısı azdır. Meslektaşlarıma bugüne kadar yüzünü kızartacak bir olay ve hadisenin içerisinde asla yer almadım. Benim bütün amacım sektörümüzü e, etik değerler üzerinde tutarak kardeşim, arkadaşlarımızın, meslektaşlarımızın çözülebilecek sorunlarını çözmek, onların mesleki gelişimlerine katkı sunmak, işlerini kolaylaştırmak, acı tatlı günlerinde yanında olmak. Ve ben bugüne kadar da bunu başarabildiğime inanıyorum. Eksiksiz ve hatasız birisi değilim. Hatam olursa, eksiğim olursa beni uyarın. Şimdi biz cemiyet olarak Ticaret Sanayi Odası gibi üye aidatları zorunlu olan, yapılan işlerden kesinti ücret alan, kasasında parası olan bir kuruluş değiliz. Gönüllü bir kuruluşuz. Hep şahsi, ferdi E, imkanlarımızı kullanarak, zorlayarak hizmet getirmeye çalışıyoruz. Sektörümüzün özellikle deprem bölgesinde ayağa kalkabilmesi için sizlerden ben proje rica ediyorum. Bizler de yöneticiler olarak cemiyetimizde projeler hazırlayalım. Radyolarımızı nasıl ayağa kaldırabiliriz? Onlara maddi manevi nasıl bir destek projesi ortaya çıkarabiliriz? Bunu çıkaracaksınız. Hep beraber takip edeceğiz. Sektörü ayağa kaldıracağız. Gazeteci arkadaşlarımızın işlerini nasıl kolaylaştırabiliriz? Yayın kalitesini nasıl artırırız? Sıkıntıya düşmüş mali açıdan e, deprem mağduru arkadaşlarımıza da nasıl el uzatabiliriz? Bu çerçevede yoğunlaşacağız. Bunun dışında benim gazetecilik meslek hayatımda otuz altıncı yılım hiçbir gündemim olmamıştır arkadaşlar. Benim parayla, ihaleyle, şunla, bunla vesaire işim olmamıştır. Utanırım, sıkılırım, isteyemem de. Biz kendi yaptığımız reklam ücretini istemekten utanan insanlarız arkadaşlar. Hatamız olursa da uyarmak sizden, benim yakam sizin elinizde arkadaşlar. Beni siz düzelteceksiniz. Eksiğim olursa, hatam olursa. Biz biriz, bir aileyiz, beraberiz. Bundan sonra inşallah Adıyaman'ımız için, sektörümüz için güzel şeyler, güzel projeler ortaya koyacağımıza ben inanıyorum. Bugüne kadar da koyduk. Bundan sonra da daha iyilerini birlikte beraber yapacağız. Bu toplantıya zahmet edip katılımınızdan, zamanınızı ayırmanızdan dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Evet arkadaşlar, ben de bir iki kelam, kelam edeyim. Öncelikle e, depremde hayatını kaybeden meslektaşlarımıza, Adıyamanlı ve deprem bölgesindeki tüm e, vatandaşlarımıza rahmet diliyorum. Kalanlara da sağlık, afiyet diliyorum. Zor bir süreçten geçiyor şehirlerimiz. Ben Malatya'dan geldim ama on dokuz yirmi yıl e, bu şehirde bizzat yaşayan biri olarak e, Adıyaman'ın geçmiş tarihi doksan yılından itibaren bugüne gel-, kadar gelen süreci çok iyi bilen bir kardeşinizim. Tabii bu şehire ilk radyo televizyon meselesinde Zeynel Bey biz Malatya'dayken geldi. E, buraya e, böyle bir e, teklifle geldi. Rahmetli Mehmet Aslan vardı, Kahtalı kardeşimiz. Onun çok gayretleri oldu. Şevket Dönmez vardı kardeşimiz. Bunlar, e, bunları da yad edelim, hem e, onları da anmış oluruz.
İlk televizyonu kurduk.
İlk televizyon burada kuruldu. Çok ilginç şeyleri, e, çok müthiş derecede burada anılarımız var. Ama onun ötesinde e, tabii meslektaşlarımız, ben de radyocu olmam münasebetiyle meslektaşlarımla bir arada olmanın büyük bir keyfini yaşıyorum. Zaten Zeynel Bey beni davet etmeseydi ben kendimi davet etmiş kabul ederek gelecektim. Çünkü bu kadar insanı bir arada görme imkanım olmadı. Yani geliyoruz, bir iki kişiyi ancak görüyoruz. Zaman yetmiyor, tekrar dönmek durumunda kalıyoruz. Dolayısıyla birliktelikten her zaman için güç doğar.
Dağılırsak yok oluruz, birleşirsek güç oluruz. Bu anlamda e, tabii şehrimizde farklı cemiyetlerimiz de var. Onlar da iyi niyetli arkadaşlarımız. Onlar da yine e, mensubu oldukları, beraber yol yürüdüğü arkadaşların e, dertleriyle hemhal olmak için şey yapıyorlar ama hakikaten Zeynel Başkan doğru söyledi. Mesleği bu, işi bu. Bugüne kadar da ben aksi bir şey olmuş olsaydı yanında durmazdım. Hiçbir zikzak e, yanlışını görmedim. O anlamda her şeyine kefil olduğum için hep yanında kaldım. Kalmayı da Allah nasip ederse devam ederiz. Ama istiyoruz ki dostlarımız, kardeşlerimiz de, meslektaşlarımızla bir araya geldik. Diğer arkadaşlarımızı da biz bu halkaya dahil edersek inanın çok daha güçlü sesimiz gelir. Bizim derdimiz burada altı gazete, e, radyonun gelmesi meselesi değil. Bunlar zaten buradalar. Her biri kendince bir güç, her biri kendince bir etkisi olan e, kuruluşlar ama eğer biz birleşir, diğer cemiyetleri de bir çatı altında toplayabilirsek, özellikle başkan burada sana ciddi bir e, yük düşüyor. Onları bir araya getirirsek gücümüz daha e, vurduğumuz yerden ses gelir. Nereye giderseniz daha e, çok e, talepleriniz karşılık bulur. Buna dikkat edersek çok iyi olur. Tabii bundan sonra senin yükün daha ağırlaştı. E, dikkat edeceksin. Arkadaşlarımızın elbette ki talepleri olacak, sıkıntıları olacak. E, bununla ilgili çok daha koşturacaksın. E, radyocu arkadaşlarım, meslektaşlarım bu anlamda gazetelerden biraz daha farklı. Çünkü düne kadar haber olmayan radyolardı. Belli bir tarihten sonra hepimiz radyo, radyolarımızda haberlere yoğunluk vermeye başladık ve sonrasında biz gazeteci olduğumuzu anladık. Maalesef bazı yayıncı arkadaşlarımız içerisinde arkadaşlarımız sadece radyoyu müzik kutusu olarak yaptık ama daha sonrasında da haberlere girdikten sonra radyolar inanın bir televizyon çok daha etkili oldu. Çünkü anlık sıcak haberi siz dinleyiciye iletebiliyorsunuz. Radyonun böyle bir güçlü bir ağı var ki biz bunu her nedense rahatımıza mı geldi, kolayımıza geldi bilmiyorum. Biz hep bunu öteledik ama e, şimdi görüyorum arkadaşlarım radyolarını Adıyaman'a her gelmemde takip ediyorum. Maşallah çok güçlü, çok güzel. Tabii deprem biraz bizi bu anlamda etkiledi ama biz bu e, sorunların, sıkıntıların altından kalkabiliriz. Zeynel Bey'in de bu anlamda enerjisini biraz daha e, fazla harcamak durumunda kalacak. Onun için inşallah biz e, hayırlı e, birlikteliklerde bir arada olalım. Tabii bu işin başlangıcı e, güzel bir adım atmış arkadaşlarımız da, Zeynel Başkan da e, böyle bir vesileyle bizi bir araya getirdi. Ben e, sizin katılımlarınızdan dolayı, başkana da böyle bir etkinliği yapmasından dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah e, çok güzel e, birlikteliklerimiz olacak, güzel e, paylaşımlarımız olacak. Onu zaman içerisinde e, zaten sürekli biz bir arada görüşüyoruz. Hala benim e, doksan üçten beri numaram, numarasını kaydettiğim kardeşlerimizin hepsi numarası bende mevcuttur.
Sık sık görüşüyoruz. Bu açıdan bir problemimiz yok. E, ciddi projelerde, yurt içi yurt dışı gezilerinde, programlarında bir arada olacağız. E, katılımınızdan dolayı ben bir kez daha teşekkür ediyorum. Sizlerle bir arada olmaktan da büyük bir keyif aldım. Ben özlem gideriyorum. Sanki e, inanın e, nasıl söyleyeyim, <clears throat> zulüm görmüş bir yerden gelip de burada mutluluğu yakalamış kadar mutluyum yani. Öyle düşünün. E, bir arada olmaktan mutluyum. Teşekkür ederim.
Tabii şimdi Hamit abi e, birlikteliğimiz çok eski yıllara dayanıyor. Hamit abiyi görmek hakikaten bizim için çok daha güzel duygular ortaya çıkardı. Bir yerde abimizin elinde büyüdük. E, Adıyaman'ın ilk radyocularından, ilk burada bölgede radyoculuğu profesyonel anlamda birçok şeyi biz kendisinden de gördük, yaşadık. Radyoculuğumuzun en güzel yıllarında da yine Hamit abinin çatısı altında buluştuğumuz yıllardı. Biz aynı güzelliği GAP Gazeteciler Birliği'nde yaşayacağımıza zaten inanıyoruz. Başkanım sitem etmekte haklı. Böylesi hiç kimseye zarar olmayan, tek derdi şehir ve Adıyaman olan bir insanın neden etrafında e, bir türlü birleşemedik? Bunun aslında çok basit bir sebebi var. Her şeyden önce Sayın Başkanım, biz önce kendi aramızda birleşemedik ki. En büyük handikapımız buradaydı. Bunun da tabii ki altında birçok neden var. Malumunuz e, bizler bir şey söylesek bile bizim üstlerimizdekiler farklı şeyler söylüyordu. Bir türlü biz kendi aramızda birleşmeyi yakalayamadık. Bu bağlamda kendi aramızda öncelikle birleşebildik. Bu konudan dolayı çok mutluyuz. Artık radyocular olarak e, kendi aramızda yapmış olduğumuz istişarelerde daha medya üzerinde, basın üzerinde e, yardımcı faktör olarak devreye girmeyi, haberlerin, e, vatandaşla olan röportajların daha çok dile geldiği, artık yayıncılık anlayışının bir yerde habere geçtiği bir e, mental düşünce içerisinde olduğumuz için belki de bizi birleştiren bu. Ortak yayınlar yapmaya, sizleri tabii ki yayınlara almaya, sizlerin yapmış olduğu haberlere ses olmaya, seslendirmeye, e, birçok dinleyiciye ulaştırmaya ve bunu aynı anda dört radyo, beş radyo ortak yayınlarla yapmaya karar verdik. GAP Gazeteciler Birliği'ne kabul edildiğimiz için çok mutluyuz. İnşallah biz de başkanımızın yanında sizlere e, yükünüzü hafifletecek, sizlerle birlikte yol alacak şekilde aranızda olacağız bundan sonra inşallah. Teşekkür ederim.
Sen yayını kapat, bir şey söyleyeyim ben.